İlk defa saçımı toplu çıkıyorum dışarı. Nasıl? Bence kötü değil. Allah. Çok güzel. Eve geldim ama anahtarım yok. O yüzden babamın gelmesini bekliyorum. Saçım çok güzel oldu. Şimdi markete gidiyoruz. Ee, şu anda çok hızlı hazırlanıp maça gidiyorum. Hatta biraz geç kaldım galiba. Ee, maç saat ona kadar. Video çekmeye çalışacağım. O yüzden tripodumu götüreceğim. Hatta onu da unutmayayım. Evet. Tripod hazır. Çantamda dizliklerimi aldım, ayakkabılarımı aldım. Ee, şunu hemen koyacağım çantama. Ay şey, saçımı düzelttim.
Evet, oldu herhalde ya. Bir de maça girmeden önce son kez yaparım. Çünkü maçta açılınca benim aşırı sinirim bozuluyor. Hani topla mı uğraşayım, senle mi uğraşayım falan diyorum o yüzden. Ee, başka ne alıyordum ya ben? Dur. Dizlik, ayakkabı aldık. Formam üstümde, şortum. Okey, başka kalmadı.
Ama ama biz böyle tam çıkıyor bizim saha. Ne? Bizim saha tam. Güzel.
Serviste çekeceğim geçin.